Ö K B bölgesinde Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu'nun binasının açılış töreni yapıldı. Törene Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Erşat Salihi, Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosu Hakan Karaçay, Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi ve oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanı Aydın Maruf, Irak Türkmen Cephesi Erbil Milletvekili İmdat Bilal ve birçok yetkili hazır bulundu.
Ee, onun yanında bizim diğer komşu ülke Türkiye'de de. Irak Anayasası'na göre de e, komşu ülkeleri tehdit eden bir eşkıya ya bir terör örgütlerinin çıkmaları bölgede kesinlikle diğer komşu ülkeye zarar verecektir. Biz madem ki İran'ın toprak bütünlüğünü savunuruz, orada halk mücahitlerini Irak'tan çıkarttık. Ee, Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunuruz. Orada farklı bir terör örgütleri orada barındırılmasın. E, Suudiye'nin de düşünürük. Suudiye'nin de içinde bir böyle şey olmasın. E, çünkü bölgede herkes öz hakimiyetini sürsün ama her millete doğal hakkını alsın. E, peki Türkiye'nin de içinde P K K terör örgütünün de bizim topraklarımızın içinde, Irak topraklarında, Kerkük'ün civarında faaliyet yapmış olduğu zaman bu ne demektir? Şu anda Kerkük'ün civarında, Leylan'da, Çimen'de, Kerkük sınırlarının içinde P K K terör örgütünün muaskarı var, karargahı var. Bu ne demektir? Bu demektir ki Kerküklülerin güvenlikleri tehdit altında.
Biz de değerli kardeşimiz, Genel Baş, Başkanımız, Irak Türkmen Cephesi'nin Genel Başkanı Sayın Erşat Salih Bey başkanlığında bugün Irak Türkmen Cephesi'nden bir heyet Erbil'i ziyaret etmesi, ayrıca da Erbil'de Irak Türkmen Cephesi'nin yürütme kurulu Erbil bölgesinde açılışına katılması gerçekten bizi çok mutlu etti. Çok hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrıca da bunun yanında da Türkiye Cumhuriyeti'nin Erbil Başkonsolosu Sayın Hakan Karaçay Bey'i de hoş geldiniz, sefalar getirdi. Bütün burada olan değerli kardeşimiz Irak Türkmen Cephesi'nin Yürütme Kurulu üyesi ve Dost Hürmeti Sorum Sayın Hacı Bey'i de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Diğer bizim değerli sanatçılarımız, Erbil ahalisinden gençlerimiz, talabalarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz, hepinizi, hepinizi saygıyla selamlarız. Tabii bugün bizim bu Irak Türkmen Cephesi'nin e, Erbil'de açılışını e, yapırıq. Bu e, Irak Türkmen Cephesi'nin burada olan Irak Türkmen Cephesi'ni Genel Başkanlığını, Irak Türkmen Cephesi'nin Genel Merkezi Kerkük'tekini burada temsil edir. Hem siyasi hem de medya üzerinden burada olan e, bizim merkezimizi temsil etmektedir. Bugün biz iki bin ondan sonra ilk e, Tekrar faaliyete geçtiğimiz zaman Irak Türkmen Cephesi'nin Erbil İl Başkanı açılışından sonra, ondan sonra onun yanında da bugün Irak Türkmen Cephesi'nin e, Yürütme Kurulu Erbil Ofisi bölgede siyasi faaliyet için e, açıldır. Bu açılışına destek veren burada olan herkese sevgi, e, saygı, selamımızı iletmek isteriz.
Ee, bildiğiniz gibi Türkmenler Irak nüfusunun üçüncü en büyük, I K B'nin de ikinci en büyük e, grubunu oluşturmakta. Biz her vesileyle Türkmen kardeşlerimizin e, hayatın, siyasetin, e, ekonominin her alanında e, layık oldukları e, temsil seviyesine e, ulaşması gerektiğini, bu yöndeki temennimizi her zaman dile getirdik. Irak Türkmen Cephesi'nin bugün e, Erşat Salihi Beyefendi'nin de katılımıyla açılmakta olan yeni e, bürosunun inşallah e, ileride e, bu e, temennimizin daha da gerçekleşmesi yönünde olumlu katkıları e, olacağını inanmaktayız. Bizlerin e, destekleri her zaman yanında olacak Türkmen kardeşlerimizin. Bunu bu vesileyle yinelemek isterim. Ve bu merkezin inşallah hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet, bugün e, taban önemli bir gün Erbil için ve Türkmenler için, Irak Türkmen Cephesi için. Irak Türkmen Cephesi'nin ikinci bir binası açıldı. Başkanlık binası, Yürütme Kurulu binası. Tabii bugün de e, Genel Başkanımız Sayın Erşat Salihi ve e, Türkiye Cumhuriyeti Erbil Başkonsolosu ve Cephe Yürütme Kurullarının bazıları, e, çok değerli sanatçılar, Erbiller e, katıldılar açılışa. E, önemli mesajlar verildi, birlik beraberlik mesajları verildi. İnşallah bundan sonra bu bina Erbillerin siyasi, kültürel, eğitim hakları için daha fazla e, çalışacaktı. E, bizim buradaki mesajımız Erbil Türkmenlere e, bütün hepsi bir arada birlik beraberlik içerisinde Kürt kardeşlerimizden bu bölgede yaşayan bizimle kardeşlerle birlikte e, güzel bir hizmet sunmaktı. İnşallah yeni binamız hayırlı olur bütün Türkmenlere ve kapımız herkese açıktı. E, herkes de bekleriz ve inşallah e, ileride de gelecek günlerde de daha güzel projelerle Erbil Türkmenler için, Kifri Türkmenler için e, meydanlara e, inşallah çıkacak. Önümüzde bir seçim var. O seçim için de indiden hazırlık yapırıq. Erbil T V'ye de, Hilal Medya'ya da, sizlere de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çox sağ olun, ustad, çox məmnun.
Her şeyden önce milletimizi tebrik ederim ve Erbil'de olan Türkmenlerimizi tebrik ederiz. Bu güzel bir büro özlerine layık olan e, Irak Türkmen Cephesi'nin Yürütme Kurulu e, açtığı büroya ve burada e, olan olmayanlardan e, Bir arada olağın. O dolaydan hem de milletimizin burada e, ne ihtiyacı olduysa, ne bir sıkıntısı olduysa edebilirler burada yüz be yüz e, kolay bir şekilde bizim bakanımızdan görüştüler ve parlamenda olan temsilcimizden. Burada faaliyetler, burada en çoğunluğu siyasi konulara burada bakınacak. Bizim il başkanımız da var. Orada da bizim kardeşimiz Emir Bey var. Faaliyetleri olar kalkar. Burada da siyasi faaliyetler oğlu ve milletin de dediğimiz gibi ne bir sıkıntısı olsa, ne bir devlet dairelerinde bir işler ihtiyaçları olsa buraya müracaat edebilirler.
Tören hakkında sanatçılarımızın fikirlerini aldık.
İnşallah bu açılıq e, uğurlu, xeyirli olur ya Rabbi bizim Türkmen milleti için. İşte bu başkanımızdan da konuştuk. Burada Türkmen sanatının kültürünü, Beytül Makamatını, faralarını açaq, beraber hep birlik beraberlik bu Türkmen davasını, sanatını baş yaparaq. Tabii bu e, inşallah bu iftitah e, dediğim gibi en güzel, uğurlu bir şey olur bizim için, Türkmen milleti için. İnşallah bundan daha çok büyük faralar da açılır Türkmen milleti için inşallah.
Tabii bugün çok hoş bir gündü. Bizim yani işte benim hem gözüm açıldı. Buran gördüm bu yeni binanı. Bütün Türkmen yığılıptı. Yani çok çok dönüsü çok sevinmişim. Ama biz bir keman bir sanatçı diye hem sanatçı adası yaşadım. Ki istediğim budur. Her bir zaman, her bir vakit yani sanata bir yani bir gözle bak, bakılsın. Yani hürmet verilsin. Ama biz indiye kadar yani bir yerimiz yok böyle kültür gibi oturak yani hem sanatçı yığılak. Birbirimizden alaq, verək, danışaq. Ama işte bunu isterim yani bundan, bundan dolayı bu bina açıldı. Bir yerde olsun böyle mesela kültür olsun, kütüphane olsun yani bütün Türkmen adına. Sağ olasın. Sağ olasın.